Sağ olsun muhtarımız bizi davet etti. Buradayız. Ben davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Buyurun, ben size sözü vereyim. Biz hazırız yani cevaplamaya. Talepler, ihtiyaçlar, olacak, olmayacak, yapabileceğimiz şeyler ne varsa.
Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Bu anlamlı toplantı için gerçekten sizlere de katılımınız için teşekkür ederim. Bu toplantının asıl amacı sizler muhtarlığımıza çeşitli zamanlarda ve çeşitli günlerde talepleriniz oluyor. Ve bunları biz emniyete ve gerekli birimlere bildirmiş oluyoruz. Ve bunların havada kalmaması için bizler de sizleri ve emniyet müdürümüzü ve değerli birim müdürlerimizi bu şekilde bir toplantı için bir araya getirmek istedik. Hepinize katılımınız için teşekkür ederim. Sorularınız bizlere ilettiğiniz sorular nasılsa emniyet müdürümüz, toplum destekli müdürlerimiz, asayiş müdürlerimiz, trafik müdürlerimize sizler birebir bu soruları sorabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim katılımınız için.
Allah rahmet eylesin. Bütün şehitlerimiz bizim büyüklerimizden bu millete, bu vatana emek çekmiş, alın teri dökmüş, hizmet etmiş, şerefle hizmet etmiş, kıymetli bir büyüğümüz. Nur içinde yatsın.
Geçenlerde girdim, karanlık. Oraya bir ampul taktılar. Birebir bütün çevreyi aydınlattı. Okul bahçesini aydınlattı. Halı sahanın bahçesini aydınlattı. Bu anda yok. Mahallede zor gece 11'de girdim. Oraya girdim.
Geçen yılın aynı döneminde Edirne'miz aynı Edirne 204 tane iş yeri ve kurumdan hırsızlık olmuş. Bu sene 88 tane kurumdan ve iş yerinden hırsızlık olmuş. %57 azalmış. Evden hırsızlık %65 azalmış. Motosiklet hırsızlığı %61 azalmış. Oto hırsızlığı %68 azalmış. Dolayısıyla Edirne'mizde sizin hani tedirgin olduğunuz gibi bir şeyi sakın kendiniz öyle bir şeyle düşünmeyin. Edirne'miz güvenli. Suç evet işlenmesin diye polis burada görevinin başında, işlenmesini önlemek için görevinin başında, işlenirse aydınlatmak için görevinin başında.
Küçücük bir bilgi kırıntısı. Yani ben şurada şöyle bir şüpheli durumu gördüm demek bizim için bazen o bilgi kırıntısı bir yerlere götürüyor ki bizi. Çok önemli kapılar açıyor. Bu noktada da çok iyiyiz. Özellikle uyuşturucu ile ilgili Narvas diye bir projemiz var bizim. Her gelen ihbar o projeye kaydediliyor ve sokak sokak ihbarların biriktiği yerleri çalışıp ona göre uygulama planlıyoruz. Birbirimizde şayet varsa kural dışı hareketimiz uygun bir şekilde davet, kural dışında hareket etmeye davet. Hala bu konuda zorlanan varsa da bunu devletin bu konudaki yaptırım gücü bizde, bize bildirmeniz. Yani sigara tüketiminden tutun da kapalı mekanda işte kırmızı ışık ihlaline kadar her şey. Bu kanallar açık olsun. Biz sizinle iletişim halinde, benim arzu ettiğim şey bu. Bize ulaşın, biz size ulaşalım. Bize bir isteğiniz, talebiniz varsa WhatsApp gruplarımızla ulaşın. Muhtarlarımız üzerinden ulaşın. 112 aracılığıyla ulaşın. İhbarlarınızı bildirin. Taleplerinizi bildirin. Küçük büyük demeden, önemsiz demeden bir şüphe varsa bu konuyla ilgili o bir yapbozun parçası olabilir. Bir tane şeydir, onu bize bildirirsiniz ve orada bu bir işe yarar. Benim vatandaşlarımızdan talebim bu. Başka bir şeyimiz yok. Yoksa biz buradayız. Her türlü tespitinizi bize ulaştırın. Teşekkür ediyorum. Zevkliydi.
Teşekkür ediyorum.
Benim mi olabilir?
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.